Merhabalar WEBTV izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Veysel Dayı ile Biz Bize programının konuğu 75 bin Evler 75. Yıl Mahallesi Muhtar Adayı Sayın Aydın EKMEKCİ. Aydın Bey hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Veysel Bey, çok sağ olun.
Aydın Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Aydın Bey kimdir? Nereden gelmiştir? Ne iş yapar?
Aydın Bey, Karabük Yenice Balıksık Mahallesi'nde üç kardeşiz. Birini kaybettik maden şehidi olarak.
Allah rahmet eylesin.
2010'da kaybettik abimi Grizo patlamasında.
Başınız sağ olsun.
Ondan sonra işte biz de buralara geldik. Gençlik Spor Bakanlığı'nda işe başladık. Kredi Yurtlar Kurumu'nda. Yaklaşık 14 yıldır orada çalışıyorum. 14-12-1986 doğumluyum. Bugün doğum günüm.
Oo, bugün doğum gününüz, doğum gününüz kutlu olsun.
Evet.
Nice yıllara inşallah.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani 14 yıldır Gençlik Spor'a hizmet vermekteyim. Yani KYK'ya, kredi yurtlara.
Maşallah.
5000 evlerde de yaklaşık 10 yıldır oturuyorum. 75. yılda 7 yıldır falan oturuyorum.
Evet.
Yani bu şekilde devam ediyoruz hayatımıza.
Peki Aydın Bey, başlayalım şöyle de. Sizi muhtar adaylığına çıkaran sebep neydi? Yani nasıl oldu bu iş? Nasıl muhtar adaylığına çıktınız?
Sebep şu Veysel Bey, mahallemizde bazı eksikler gördük. Ya biz bunları yapabileceğimize inanıyoruz. İnşallah da yapacağız. Yani mesela yapacağımız işlerden bahsedebilirim size.
Tabii.
Mesela yollarımız bizim köstebek yuvası gibi. Parklarımız bakımsız, çok bakımsız. Mesela 5000 Evler 75. Yıl Mahallesi'nde Perşembe pazarımız var. Bir yağmurda, bir rüzgarda herkes yani perişan oluyor. Biz bunları inşallah orada perişanlıktan kurtarmak için uğraşacağız. Perşembe pazarının üstlerini kapatmayı düşünüyoruz. Perşembe pazarının altında 4 yolumuz var. Öğrencilerimiz gelip geçerken çok risk altındalar. Yani arabalarla ilgili.
Evet.
Oralara bir kavşak, ondan sonra kaldırımları düzenlemeyi düşünüyoruz. Yani parklarımızı bakımsızlıktan kurtarıp kameralandırmak istiyoruz. Mesela Cumhuriyet Lisesi'nin altında bir parkımız var. Öğrencilerimiz var. Yani oralarda mesela ne olup ne bitiyor, öğrencilerimize risk var mı yok mu? Buralarda kameralarla takip etmek istiyoruz. Ya bunlar yıllardır olmayan şeyler. Allah nasip ederse biz bunları yapmak için adaylığımızı koyduk. Yapmayı da planlıyoruz yani.
Anlıyorum. Karşınızda da adaylar olacak tabii.
Evet.
Daha önce muhtarlık yapmış, bu işi götürmüş olan insanlarla da bir muhabbet halinde misiniz? Yani onlarla ilgili de bir alışveriş, görüş alışverişi yapıyor musunuz?
Görüş alışverişimiz tabii oluyor. Farklı mahallelerin muhtarlarıyla görüşüyoruz. Adaylarıyla görüşüyoruz. Yani hepsinin de görüşlerini de alıyorum. Bizim orada eksiklerimiz varsa onlar bize söylüyor. Biz onlara eksikleri varsa onları söylüyoruz.
Allah nasip ederse de bu muhtarlığı alabilirsek Veysel Bey, yani mahallemize çok güzel şeylerin gelebileceğini düşünüyorum yani.
İnşallah. Şöyle devam edelim o zaman. Halka indiniz mi? Yani muhtar adaylığınızı açıkladınız.
Açıkladık, evet.
Halka indiniz. Halktan nasıl bir talep var? Yani iyi yönde mi, kötü yönde mi? Nasıl destekler var?
Ya şimdiye kadar Veysel Bey Allah razı olsun.
İyi gidiyor mu yani şu an çalışmalar?
Yani gördüğümüz insanlar, muhabbet ettiğimiz insanlar, arkadaşlarımızdan falan desteklerini bekledik. Hepsi de bize karşı şu an ılımlı baktı. Yani hiç o şekilde ne bileyim bizi ters tepen olmadı. Yani yaparsınız dediler.
Ben
Biz de inşallah yapacağımıza inanıyoruz. Yaşımız genç. Biraz da gençliğimizin ateşiyle gitmek istiyoruz böyle.
evet. Zaten biz de şey diyoruz artık yani eski serüven bitsin artık yeni nesil gelsin, yeni nesil yapsın isteriz yani.
Kesinlikle. Değişiklik her zaman iyidir yani. Değişiklik iyidir. Biz de değişiklikten yanayız.
Anlıyorum. Komşu mahallenizin muhtar adaylarıyla da bir çalışma falan yapıyor musunuz? Yani onlarla bir görüşme yapıyor musunuz?
Yapıyoruz. Yapıyorum. Adaylarıyla yapıyorum.
Tabii.
Yani mevcut muhtarlarla, ya tabii hepsi de sevdiğim abilerim. Ya onlarla da görüşüyorum. Şu anki muhtarımızla da görüşüyoruz. Yani bir problemimiz yok zaten. Çok da severim kendisini. Ama artık durması lazım dedik. Yani biz geçelim artık böyle ne bileyim gençler kesinlikle yani bayrak yarışında artık biz öne geçelim dedik.
Bayrak yarışını devir alalım dediniz yani. Biz de bayrağı alalım, biz devam edelim istiyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Peki kamu kuruluşlarıyla yani atıyorum belediyeyle işte ne bileyim zabıta müdürlüğüyle işte valilikle iletişiminiz var mı yani?
Var. İl özel idare olsun, belediye olsun hepsiyle de görüşlerimiz var.
Onlarla da
Ya şimdiki zaten yerel seçimlerde neyin ne olacağı belli değil.
anlıyorum.
Hangi belediye ne alacak, kim alacak veya değişimler olacak illaki muhtemelen. Olmazsa da bizim siyasi görüşümüz yok. Yani siyasetle ilgili bir hiçbir alışverişimiz yok şu an. Yani biz sadece derdimiz mahallemize yani bir çivi çakma derdi, bir çivi çakma derdindeyiz.
Hizmet etmek.
Yani ben olmasam, ben her zaman bunu yani önüme gelen herkese de söylüyorum. Yani ben kazanamasam da dahi inşallah Allah oraya bir çivi çakacak insana nasip etsin yani.
Evet.
Çalışacak insanlara nasip etsin.
Evet, görüşleriniz çok güzel. Vallahi yani biz de katılıyoruz görüşlerinize.
İnşallah.
Yani bir hizmet almak uğruna iyi yapacak, bu işleri becerebilecek insanlar gelsin.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Biz de isteriz bir Karabüklü olarak.
Kesinlikle.
Peki kurmuş olduğunuz aza listesi nasıl? Yani yönetim şekliniz nasıl olacak?
Ya yönetim şeklimin azalarım 4 azam 4 yedeğim var.
Azalarınız. Hı hı.
Ya şu an açıklamak istemiyorum daha erken. Yani Nasip olursa onların görüşleri de iyi.
Anladım.
Yani zaten geçmişte çalışmış insanlarla çalışıyorum ben şu an. Onların görüşlerini alıyorum zaten.
Hı hı.
Kendim de tabii eksikleri biliyorum. Mahallemizde 7/24 oradayız yani geziyoruz.
Orada en büyük eksiklik şöyle diye görüyorum ben. Perşembe pazarının üstü falan kapalı değil. Sağı solu kapalı değil.
Orayı nasipse kapatacağız yani. Onların ben
Yani onunla ilgili bir fizibilite yaptınız mı? Bir çalışma, öngörü planladınız mı?
yaptım, hepsini de yaptım. Üstünü kapatıp oranın mesela pazar şekli olacak şekilde kapatacağız. Ondan sonra oraya 3 tane tuvalet, ondan sonra 3 tane giyinme kabini. Yani orada pazar olduğu zaman mesela bir giyinme esnasında esnaflarımız mesela bir malzeme sattığında zorluk yaşıyorlar.
Zorluk yaşıyorlar, evet.
Ben de onların inşallah onların eksiklerini gidermek istiyorum yani.
Bir de orada muhtemelen dört yollu bir problem var.
Dört yol çok tehlikeli. Yani çoluk çocuğumuz var. Benim de 2 tane oğlum var.
Bildiğimiz kadarıyla.
Bu arada söylemeyi unuttum.
Allah bağışlasın.
Yani evliyim, 2 oğlum var. Dediğim gibi bir oğlum orada okuyor benim. Şehit Mehmet Dinçer Okulu'nda. 4. sınıfa gidiyor. Çocuğumu hala annesi bırakıyor. Çok tehlikeli çünkü o yol.
Evet, bildiğimiz kadarıyla evet. Ben de az buçuk o tarafları biliyorum.
Yani
Dört yolun olduğu yer zaten aşırı tehlike arz ediyor.
evet. Çok tehlikeli. Yani devamlı kaza oluyor orada.
Orayla ilgili de bir fizibilite yaptınız herhalde. Yani bir çalışma yaptınız.
Yaptık, yaptık.
Oraya neler yapacağınız bir proje.
Evet, oraya ben nasip olursa bir kavşak düzenleyip yukarıda bir set koyup yavaşlatıp kavşaktan geçecekler yani. Işık sistemi muhtemelen olmaz oraya.
Hı hı.
Yani kavşakla o şekilde orayı bir çözeceğiz. Yani yaya yolu yapacağız.
İnşallah.
Bir de bunu hastanenin üst tarafında bir dört yolumuz var. Orası da aşırı tehlikeli.
Evet. Evet.
Oraya da bir projemiz var inşallah. Bunları tabii yani başarabilirsek, dediğiniz gibi bayrak yarışında önde bitirebilirsek hepsini de faaliyete geçirmek istiyoruz yani.
Bir de o hastanenin alt tarafında küçük küçük dükkanların falan olduğu yerler vardı.
Betim İş Merkezi bakımsız kesinlikle.
Aşırı şekilde bir bakımsız, sıkıntılı bir yer. Orayla ilgili de bir
Yani <clears throat> orayla ilgili esnaflarımızla inşallah anlaşma yapacağız. Esnaflarımızla anlaşabilirsek oraya çok güzel bir planımız var nasip olursa.
projeyi açıklamayacaksınız herhalde.
Yok, şu an açıklamak istemiyorum.
Şu an değil diyorsunuz.
Evet, tabii yani şimdi ben projem var diyorum ama esnaflarla anlaşmak da var işin içinde.
Anladım.
Anlaşamazsak biz bu şekilde istiyoruz derlerse ben etrafını güzelleştiririm oranın. Mesela hastane açıldı.
Anladım.
Hastaneden Betim İş Merkezi'ne iniş yok. Oraya güzel bir merdiven, yürüyen merdiven gibi bir şey düşünüyoruz olursa. Yani insanlarımız zorlanmasın.
Çok da güzel olur.
Yani yaşlılarımız var.
Tabii zaten oraya açılan hastane şu an 5000 evler için müthiş bir olay.
Evet. Çok büyük bir yani evet.
Yani şimdi orası da dolup taşacak. Zaten mevcut hali hazırda hastanelerimiz bizim yetmiyor.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle yetmiyor.
Yani Karabük Eğitim Araştırma Hastanesi biraz yoğunluktan dolayı yetişmiyor.
Kesinlikle.
Safranbolu Devlet Hastanesi keza zaten çok eskilerden yapıldığı için orası da yetmiyor.
Kesinlikle haklısınız.
5000 evler aslında bir veli nimet oldu. Sizin için de onun etrafı ve çevresine uygulayacağınız projeleriniz varsa güzel olur.
Yani Karabük'ün zaten en büyük, en Ne desem size, nüfus olarak en kalabalık mahallesi 5000 Evler biliyorsunuz yani.
Evet. Tabii.
O yüzden 5000 Evler güzel olması lazım. Yani hastanemiz açıldı mesela, çok bizim için bir veli nimet burası.
Evet. Evet.
Yani acilimiz var kapımızın önünde. En azından bir şey olduğumuz zaman koşup gidebiliriz. Arabası olmayan arkadaşlarımız oluyor. Yani bunları, sorunları kaldırıyoruz.
Zannedersem onun etrafındaki yollarda da problem var. Hep köstebek yuvası gibi, evet.
Var. Köstebek yuvası gibi yollarımız. Yani zaten yollarımız ilk önceki planımız bizim. Yani bu köstebek yollarından kurtulup buraları Allah nasip ederse sıcak asfaltla tek şekilde yapılması.
Bildiğim kadarıyla da bir de şöyle bir sıkıntı var. Genel olarak var aslında Safranbolu ve 5000 Evler tarafında.
Evet.
İnternet problemi var.
Var şu an.
Yani bununla ilgili de yani bu da benim size önerim olsun. Yani orada bir internet problemi var, sıkıntılı. Sürekli kesildiğinden bahsediyor insanlar. Bununla ilgili de Türk Telekom'la mı artık iletişime geçeceksiniz?
Biz de bunu not alalım.
Vallahi bilmiyorum ama hani benden size de bir öneri olsun, bir tüyo olsun.
İnşallah bunun için de uğraşırız yani. Bunun için de uğraşırız Veysel Bey. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun yani.
Rica ederim, ne demek.
Yani eksiklerimizi, yani ben bilmediğim eksikleri siz gibi değerli arkadaşlarımız bize söyleyince biz bunlar için uğraşırız yani. Koştururuz. Biz mahallemiz için uğraşacağız yani.
Allah razı olsun. Yani ben o tarafta oturmuyorum ama gene de biraz inceliyoruz. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar, hani durumlar nasıl diye bakıyoruz.
Hı hı.
Sevindik yani biz muhtarlarımızın da genç, işte atıyorum bundan sonra gelecek nesil için işte atıyorum belediye başkanlarının da genç, milletvekillerinin de genç, işte bizi yönetenlerin de genç olmasını isterim.
Evet, evet.
Bu yüzden biz gurur duyduk. Hani WEBTV ailesi olarak 86 doğumlu genç bir insanın muhtarlık yapması da bizim için olur bir şey. Hatta güzel bir şey yani. Bu konuda da tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Biz tebrik ederiz sizi WEBTV ailesi olarak.
Son söyleyecekleriniz varsa onları da alalım artık.
Son söyleyeceklerim WEBTV ailesine çok teşekkür ederim. Yani siz gibi değerli insanlarla tanıştım.
Rica ederim.
Burada hasbihal ettik. Yani eksiklerimizi, fazlalıklarımızı konuştuk inşallah.
Bizim de durumumuz bu. Biz diğer şöyle isim vermeden söyleyeyim. Diğerleri gibi biz elimize kağıt alıp soracağımız sorularla insanları bunaltmıyoruz.
Evet.
Çünkü bizim amacımız doğal bir yayın olsun.
Evet. Evet.
İnsanlar istediğini istediği şekilde konuşabilsin.
Evet.
Bizim amacımız da bu. Bundan sonra biz de siz nasıl muhtar adaylığına çıktınız, yeni bir oluşum yapmak istiyorsanız bizim de yapmak istediğimiz şey yeni bir medya düzeni. İsteyen istediğini istediği şekilde özgürce konuşsun.
Ben size başarılar dilerim.
Yanlı yönetim yok. Bu.
Gerçekten çok güzel bir ailesiniz. Yani siz de yaklaşık bir aydır tanışıyoruz. İnşallah da bundan sonra daha güzel yerlerde görüşeceğiz.
İnşallah. Bundan sonra eksiklerimizi de size gördüğümüz eksikleri, bize gelen eksikleri söyleriz.
Kesinlikle yani biz de mesela sizin gibi Veysel Bey liste yapmadık bak.
İnşallah hayır olur sizin için.
Biz zaten mahallemizi biliyoruz. Geziyoruz, görüyoruz her yeri. Ya bunlara liste yapmaya gerek yok. Bunlar kafada zaten planlandı.
Evet.
Hepsi de belirlenecek, yapılacak işler bunlar. Ya yapılacak işler zamanında yapılsın.
Evet.
Yani böyle ertelemekle hiçbir şey olmaz. İnşallah biz bunları zamanında yapmaya çalışacağız yani.
Evet Aydın Bey, Bize geldiniz, konuk oldunuz. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Son sözleriniz varsa son sözlerinizi de alayım. İşte bir beklentiniz varsa, atıyorum muhtar adayısınız.
Son sözlerim.
Desteklerinizi isteyeceksiniz halktan.
Yani
Son millete, halka söylemek istedikleriniz varsa.
şöyle söyleyeyim, İnşallah dediğim gibi genciz, her yere koşabilecek çabamız var. 75. Yıl Mahallesi'nde yaşayan bütün vatandaşlarımızdan desteklerini bekliyorum. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Fazla da kimseyi tabii sık boğaz etmek istemeyiz.
Evet.
Yani herkesin bir görüşü var. Onlara saygımız var.
Tabii.
Ama dediğim gibi yani mahallemizde güzel şeyler olsun istiyorsanız Aydın Ekmekçi'yi desteklemenizi isterim. Teşekkür ederim.
Evet, bu haftaki yayın konuğumuz, bugünkü konuğumuz 5000 Evler 75. Yıl Mahallesi Muhtar Adayı Sayın Aydın Ekmekçi'ydi. Kendisine teşekkür ediyoruz. WEBTV ailesi olarak sizlere de buradan bizi izlemenizi, bizi izlemeye devam etmenizi diliyoruz. Teşekkür ediyoruz. İyi günler.